Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Yeni bir basketbol içeriğiyle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe Beko Euroleague normal sezonunun 32. hafta karşılaşmasında evinde Alba Berlin'i 103-68 yenerken oyuncumuz Nigel Hayes-Davis Alba potasına tam 50 sayı göndererek Euroleague'de bir maçta bir oyuncunun attığı en yüksek sayı rekorunu ele geçirdi ve Avrupa basketbol tarihine geçti. Nigel'a rekoru getiren sayıyı birlikte hatırlıyoruz.
13,000 on their feet. Hayes Davis, the skip and the score, and a performance for the ages. Nigel Hayes Davis, history maker, the first ever 50-point game in the EuroLeague.
Evet, gelelim bugünkü konumuza. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe Beko gelecek yıl kısa rotasyonunu önemli ölçüde değiştirecek ve bu sezondan itibaren de Avrupa pazarında takıma katkı verebilecek etkili bir kısa arayışına girmiş durumdaydı. Bu iddialar içerisinde Fenerbahçe Beko için adı geçen ilk oyuncu bu sezon ortasında almak istediği ve bizimle kanalımızda bu transfer iddiasını sıkça dile getirdiğimiz Zalgiris'in Amerikalı oyun kurucusu Keenan Evans oldu. Ancak bu hafta gelen haberlere göre Evans gelecek yıl Olympiakos'ta anlaştı ve Amerikalı oyuncu gelecek yıl Yunan devinde forma giyecek gibi duruyor. Hepimizin Fenerbahçe Beko forması giyeceğini düşündüğümüz, hatta Evans'ın Fenerbahçe Beko Barcelona maçı sırasında attığı tweetle bu transfer kesin olarak bitti dediğimiz bir noktadan buraya dönmüş olması Evans transferini Saras'ın veto ettiği haberlerini gündeme getirdi. Keenan Evans transferinde istediğini alamayan ya da daha doğru bir deyişle bu transferden çekilen Fenerbahçe Beko için diğer iki iddia ise Calathes veya Madar'dan geldi. Haberlere göre Fenerbahçe Beko gelecek yıl genç oyun kurucu Madar'la yollarını ayıracak. Aynı zamanda kontratı biten Calathes ise gelecek sezon tekrar Yunanistan'a ama bu sefer Olympiakos'a geri dönebilir. Tam da bu noktada zaten kaliteli kısa sorun yaşayan Avrupa pazarında Fenerbahçe'nin kimlere geleceği konusu önemli bir tartışma yaratmışken basketbol gündemine düşen şok bir iddia ortalığı karıştırdı. Çıkan haberlere göre Fenerbahçe Beko, Barcelona forması giyen ve Saras'ın eski öğrencisi olan Rokas Jakubaitis ve Anadolu Efes'in yıldız oyun kurucusu Shane Larkin'le anlaşmak istiyor. Hatta Larkin'in maaş bütçesini karşılayabilmek için Calathes, Madar ve Tyler Dorsey yollara ayrılacak ve oluşan bütçe Larkin için kullanılacak.
Biz de bugün sizlerle özellikle Jokubaitis'in detaylı oyuncu analizini yapıp sonra da bu iki transferi değerlendirmesini yapacağız. İçeriğimizin startını vermeden önce bizi izleyen tüm basketbol severlerden eğer kanalımıza abone değillerse abone olmalarını, içeriğimizi beğenmeleri durumunda ise içeriğimizin beğen tuşuna basıp paylaşmalarını rica edelim. Ayrıca katıl abonesi olarak kanalımıza destek olmak isteyenler olursa da başımızın üstünde yerleri var. Evet, hazırsanız Jakubaitis ve Larkin'i incelediğimiz içeriğimizin startını veriyoruz. 23 yaşında 1.93 boyunda Zalgiris çıkışlı Rokas Jakubaitis 2021 NBA draftında Oklahoma City Thunder tarafından ikinci tur 34. sıradan seçilmişti. Draft'ın ilerleyen saatlerinde New York Knicks'e takaslanan Litvanyalı oyuncu 2021 NBA Yaz Ligi'nin ardından Barcelona'ya geri dönmüştü. Litvanyalı oyun kurucu ayrıca 2022 yılında Euroleague'de yükselen yıldız ödülünü de almıştı. Jokubaitis'in 2025 yılı yaz dönemine kadar Barcelona ile kontratı bulunuyor. Ancak Barcelona'nın Ricky Rubio transferi sonrasında genç oyuncu da yollarını ayırıp takıma bir 3 numara takviyesi yapmayı planladığı da kulislerde konuşuluyor. Peki Jakubaitis nasıl bir oyuncu? İsterseniz bir de işin teknik tarafını konuşalım. Litvanyalı kısa kendi şutunu yaratabilen, oyun görüşü üst düzey, organizasyon becerilerine sahip çok yönlü bir oyuncu. Etkili orta mesafeleri oyun içerisinde hızlı yön değiştirebilmesi, dribbling üstü direkt potaya gidebilme becerileriyle Avrupa'nın özel yetenekleri arasında. Son yıllarda penetre pas özelliğini ciddi anlamda geliştirdi. Topla çok dengeli olması oyun içerisinde takım organize ederken Jokubaitis'e ciddi avantajlar sağlıyor. Ancak Sarıs'ın onu çok istemesinin altında yatan en önemli sebep sanırım iyi bir guardda olması gereken oyunu çok iyi okuyabilme özelliği. Bu konuda oldukça etkili bir isim olduğunu düşünüyorum. Peki oyuncunun gelişme alanları neler?
De la izquierda, de la derecha, del centro, ya lo ha dicho, le da igual el lado, no ha mentido.
Balones a Cheatham, bola para Jokubaitis en el lado contrario, extraordinaria.
Jugando el bloqueo y dando el pase para sacar la ventaja ahí a Luis Costa.
Que viene roto Jokubaitis, se encuentra el contacto, saca la falta, anota dos.
En temel sorunu güvenilir olmayan bir dış şuta sahip olması. Bu sezon 3 sayı yüzdesi %30 civarlarında ve bu konuda net şekilde kendini geliştirmesi gerekiyor. Aynı zamanda patlayıcılık ve atletizm konusunda önemli zaafları olan bir isim olduğunu düşünüyorum. Tüm bunlara ek olarak solak bir oyuncu olduğu için genelde güçlü olduğu tarafa hücum eden bir kısa konumunda.
Evet arkadaşlar, peki Larkin Jakubaitis ikilisi gelirse Fenerbahçe Beko kısa rotasyonu nasıl olur? Açıkçası ben Larkin ve Rokas ikilisinin birlikte olmasının Fenerbahçe Beko'nun çok etkili bir guard rotasyonuna sahip olmasını sağlayacağını düşünenlerdenim. Larkin skorer kimliği, hızı, atletik özellikleri ve güçlü dış şutu ile Jakubaitis'in veremeyeceği her şeyi saha içinde takıma verebilir. Rokas da oyun yönlendirme becerisi, toplu organizasyondaki etkinlikleriyle diğer oyuncuları oynatma konusunda takıma katkı sağlar. Özetle Larkin ve Jakubaitis ikilisi dengeli, birbirini tamamlayan bir kısa rotasyonuna sahip olmamızı sağlar. Peki Larkin Fenerbahçe Beko'ya gelir mi? Bana göre bunun cevabı eğer istediği parayı verirsek evet gelir şeklinde olur. Larkin'in Anadolu Efes'in basketbol organizasyonundan mutlu olmadığını biliyoruz. Bu noktada Fenerbahçe Beko oyuncunun istediği parayı verebilirse o zaman gelecek yıl Fenerbahçe Beko forması giyebilir. Ancak burada Anadolu Efes'in oyuncuyu bırakmak istemeyeceğini ve bunun için tüm şartları zorlayacağını da söyleyelim. Bana göre Fenerbahçe Beko Larkin'i transfer edemezse oraya onun profilinde bir oyuncu eklemek zorunda. Ama piyasada Larkin gibi oyuncuyu bulmak da çok zor. Bakalım Fenerbahçe Beko kısa rotasyonunu nasıl kuracak ve gelecek yıl özellikle guard rotasyonu için hangi kararları verecek? Ben de merakla bekliyorum. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.